Tek başınayken sokakta, üşürsen soğukta, gelir mi sıcak ellerim aklına, ihtiyaç duyar mısın bana? Ya ben üşüyorsam yokluğunda, gelir misin yine bana? Dert mi olursun, derman mı bilmem ama çok üşüyorum ben bu sıcakta. Uçarken martılar gökyüzünde, senden bana kalan bir mektupsa sadece, aklımdan gitmiyorsa güzel sözlerin, içimden gitmiyorsa özlemin, bir sokağın ucunda, otursam kaldırım kenarında, gelirsin diye beklesem uzun saatler boyunca, bir deniz kenarında, seninle oturduğumuz bankta, dalıp gitsem vapurlara, seni yanımda görür müyüm uyandığımda? Ben her akşam vakti beklerim gelmeni. Çok özledim seni, ne olur daha fazla bekletme beni.